Nilgün Balkaç, bulunduğumuz noktada 6 gündür aralıksız arama çalışmaları devam ediyor. Cumartesi günü yaşanmıştı olay. Cumartesi günü İstanbul'da şiddetli bir lodos vardı ve iki kardeşten birisi fotoğraf çekilirken denize düşmüştü ve diğer kardeş de onu kurtarmak için denize atlamıştı ve ikisinden de günlerdir haber alınamıyor. Şimdi Deniz Liman Şube Müdürlüğü ekiplerinin arama çalışmalarının tam da olduğu noktadayız. Sarıyer, Aşiyan sahilindeyiz. Sadece burada değil, birçok noktada çalışma var ama şimdi ROV cihazını ekranlara getiriyoruz. Bununla deniz altında insan izine dair izler tespit ediliyor. Ardından da Deniz Liman Şube Müdürlüğü'ne bağlı kurbağa adamlar o noktaya dalış yapıyor. Kamerada İbrahim Gencal'dan rica edeceğim. Şimdi o ROV cihazı henüz bir önceki yayınımızda suyun altındaydı. Suyun üstünde gösterelim. O şimdi inecek. O ROV cihazı suyun altında o iki kardeşten bir iz var mı? Yalnızca bulunduğumuz noktaya değil, 100 metre, 200 metreye kadar ileriye doğru gidiyor. Şu anda da suyun altına bir iz bulabilmek için yurt dışından tatile gelen, İstanbul'a tatile gelen ve suyun o şiddetli fırtınayla suya düşüp kaybolan iki kardeşten bir iz bulabilmek için ROV cihazları İstanbul'un birçok noktasında deniz altında arama çalışmalarına devam ediyor. Ekipler bu noktada o süreci takip ediyor ve ROV cihazından bir iz bulunduğunda da o noktaya İstanbul Deniz Liman Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yönlendiriliyor ve dalışlar yapılıyor. 6 gündür iki kardeşten bir iz yok ve arama çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. 200 metre derinliğe kadar inebiliyor bu cihazın, öyle bir yeteneği var ve hemen bu tarafında da sonar noktası. Burada insanlara ait, bu iki kardeşe ait somut bir delil, somut bir iz bulunduğunda da hemen sinyal veriliyor sonar cihazıyla ve ekipler de o noktaya gidiyor. Tabii yer yer dalga da var ama bugün su sakin. İstanbul'da bir fırtına yok, deniz yok. O yüzden arama çalışmaları daha rahat yapılıyor. Cumartesi iki kardeşin kaybolduğu gün aktarmıştık da İstanbul'da inanılmaz bir fırtına, şiddetli lodos vardı ve arama çalışmaları da zorlaşmıştı. Bugün ekipler birçok noktada bu çalışmalara devam ediyor Nilgün Balkaç diyelim ve biz de bu tekneden, olay yerinden sözü yeniden size bırakalım.
Büşra, sana ve kameraman arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Arama kurtarma çalışmalarını tekneden, yerinden bize aktardın. Devam edelim. Aslında yeni yılın gelişiyle birlikte ne